Daha önce de birçok kez söylediğim gibi Pomeranian ırkının tüylerinde ciddi bir hassasiyet var. Ee, ve birçok sıkıntıları hep tüyleriyle alakalı. Zaten bütün güzellik de tüylerden geldiği için, görsellik inanılmaz muhteşem bir tüyleri olduğu için e, oradaki sorunlar da görsellikte inanılmaz bir e, bozukluk yaratıyor. Şöyle ki Pomeranianlar doğduğu zaman e, böyle genelde yüzde doksan gri renkte doğuyorlar. Bakın bu iki buçuk aylık bir bebeğimiz, iki buçuk aylık bir bebek Pomeranian bu şekilde gri tüyler ağırlıkta doğuyor ve büyüdükçe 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 renkleri açılarak e, erişkin halinde olması gereken böyle bir renge ulaşıyor. Bunun tabii ki bir ton açığı olur, bir ton koyusu olur, konu o değil ama bu yavruluk tüylerini, bu gri tüylerini atıyor ve gelmesi gereken e, kızılın tonlarında. Ama bazı durumlarda bebeklerimiz, Pomeranian bebekler tüylerini değiştiremeyebiliyorlar. Sizin bu dönemde aslında en çok yapmanız gereken, biz her zaman Pomeranian severlere anlatıyoruz. Ee, tekrar da altını çizmek lazım. Bol bol taranması gerekiyor ki ölü tüyler toplansın. Pomeranian ırkı zaten tüyleri e, çok kolay kıtıklaşan bir ırk olduğu için Pomeranian ırkını bizim aşağı yukarı mümkün olduğunca her gün taramamız gerekiyor. Bu taramalar e, köpeğimizin sadece kıtıklaşmaması için değil, sağlığı için de çok önemli. Çünkü dökülecek olan tüyleri tarayarak toplamış oluyorsunuz ve e, köpeğin tüyü değiştirmesini de kolaylaştırmış oluyorsunuz bir yandan. Eğer ki bu taramaları tam anlamıyla hakkını vererek yapmazsak bazen istemediğimiz bir durum oluşabiliyor. Pomeranianlarda bakın bu e, bir yaşına gelmiş bir Pomeranian. Bakıyoruz e, kafa tüyleri sarı, bacaklar sarı ama sırt gri kalmış. Bu gri kalma sebebi bu hayvanın renginin böyle olması değil. Yani bu hayvan bu renk değil. Bu hayvanımız, e, bu köpeğimiz bu sırtındaki tüylerini atamamış, değiştirememiş. Bunlar hala yavruluk tüyleri ve bir türlü bunları atamamış ve ortaya çıkan görüntü bu. Buradan da ne anlıyoruz? Pomeranian ırkında tüylerini tama-, taramak inanılmaz derecede önemli. Bazı durumlarda tüylerini dökemedikleri zaman böyle bir görüntü oluşuyor. Onun için özellikle tüy değiştirdikleri zaman da mümkünse sabah akşam tarayarak dökülmesi gereken tüylerin dökülmesine de aynı zamanda yardımcı olmamız gerekiyor.